Evet arkadaşlar, daha demin yine saçma sapan şeyler oldu. Pek video çekmeyi düşünmüyorum artık. Hele hele biyokimyasal istilada böyle bir şey olursa vallahi geberi giderim. Beni de canlandırmazlar. Tamam, size dansımı gösterebilirim. Dans şu. Bakın. <laughs> Tamam. A ve D tuşuna hızlıca bastığınızda dans ediyor adam resmen. Bomba attı. Hop. Şu tabela gelmediği sürece kalkabilirsiniz. Tabela geldiğinde yere inmek zorundasınız. Apache dance. Who's next? Afet Fire. Karakterinizin nasıl bir ses çıkaracağını siz belirliyorsunuz. Benimki Cesur da. Cesur, yürekli. <laughs> Cesur yürek. Ah, geberdiler. Cesur yürek indi. Cesur yürek fall down. 3 kişi kalmış. 3 kişi daha öldürürsek bu el bizim. Nasıl mı anladım? Ben anlarım. Yukarı baktığınızda 2 kişi kalmıştır. Hı. Evet, videoda bozukluklar olacak biraz büyük ihtimalle. O kısımları silmeyeceğim. Neler yaşadığımı siz de görün. Ya son kişiyi ben öldürmek istiyorum hacı. Lan ben öldürecektim onu ya. Lanet olsun. Neyse. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha burada bitmedi. Bir hızlı tren kapışması burada bitti. Nasıl desem, nasıl desem, nasıl desem, nasıl desem, nasıl diyeceğim bilmiyorum. Enfeksiyon krizinde oynamak istiyorum biraz daha. Evet, ne oluyor? Şş, bro. Tamam. Okey. Onayla. Şöyle süsünme iptal. Onayla. Oyun ayarları. Görüntü. Ya bunun neresi çok yüksek ya. En düşükteler resmen. Şuna bak. Pencere modu. Ha, grafik ayarları, görüntü kalitesi. Dengeler.
Geri dön. Tamam, savaş bölgesi. Enfeksiyon krizi yoksa yoktur hacı. Ben de bağımsız kanal birden oynarım. KD ne demek bilmiyorum. İnşallah enfeksiyon krizi. İşte budur enfeksiyon krizi. Enfeksiyon krizini niye bu kadar aradım? Ne var bunda diyorsanız siz, birazdan göreceksiniz. Zombi oyunu. Enfeksiyon krizi. Bu Batı Avrupa kuzey kesimlerinin bir ormanda yakın zamanda kayıplar oldu. Araştırma neticesinde içeriği anlaşılmayan yeşil sıvılara ulaşıldı. Ayrıca radyasyon kirlenmesi olduğu bulgularına da ulaşıldı. Güvenlik ve gerekçeleriyle bölgeyi araştırma ufak bir önce birlik gönderildi. Kim bilebilirdi ki bu olay ikinci bir kabusun başlangıcı olacaktı? Kim bilirdi? Ben bilirim hacı. 4, 3, 2, 1, başla. Burada zombi savaşı. 10 saniye kaldı. 10 saniye sonra rastgele biri zombi olacak. Diğerlerini yakalayacak. Zombi öldü mü bitmiyor. Süre bitene kadar. Herkes burada olduğuna göre. Lan kaç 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 kaç. Benim peşimde. Topun. Gelme. Peşimden geliyor. Nerede nasıl olduğunu anladığımı sorarsanız haritada gözüküyor. İyi. Roselli sen adamın son iki harfisin. Ve zombi bunları kırmadan geçemiyor. Zombide atlama diye bir şey yok. Atlama olsaydı buraları çok kolay geçerdi. Buraya pusulmazdı. Bakayım. Z ve X kupa olaraktır. Come up. Zombi nerede? Evet, küfürler başladı. Mavi takımdan olduğu için üstü mavi. Benim de üstüm mavi. Hız arttı. Yine mi buradasın ya?
Lanet olsun adamım. Ben zombi olmak istiyordum bu elle. Neyse, bu el kazandık arkadaşlar. Çok şanslıyız. Var ya, burada herkes gelmişken zombi de olsaydım süper olurdu. Son anda bir bomba attım ve ben kazandım. Dead Time. Doğru duyuyorsunuz, adım Dead Time. Benim adımı kullanamazsınız. İkinci 1002 izin yoktur. Dead Time'dekini satım işleri vardır. Şaka yapıyorum, satım işleri diye bir şey yok. İstediğinizdeki kullanın. Dead Time'ı falan yapın. Değiştirin azıcık. Ve arkadan biri. Hoppa. Dın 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 dın. Aha gitti biri. Aha biri daha gitti. Aha orada. Adam düştü. Siktir oradan. Lanet olsun.